Selam arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane bir video ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Kimseler yok çünkü arkadaşlar tek kişilik bir parkur haritası ile karşınızdayım e, diyorum ve ama öyle normal bir parkur haritası değil ve aynen. E, yanlışlıkla shift'e bastım ve öldüm. Arkadaşlar hatırlarsınız daha öncesinde shift'e basarsan ölürsün diye bir video atmıştım. Aynı haritanın yapımcısı e, bir önceki haritanın ikinci versiyonunu yapmış arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Bakalım e, yani e, normal bildiğimiz hani shift'e bastığımızda, eğildiğimizde ölüyoruz abi. Hiçbir şekilde parkurda shift'e basmamamız gerekiyor. Bakalım bunda ne kadar başarılı olacağız onu göreceğiz arkadaşlar. İyi, hazırsanız başlıyoruz abi. Yapımcı Ali yedi yüz yetmiş beş. Bu e, yapımcı Türkmüş arkadaşlar ve e, Minecraft Maps gibi bir sitede paylaşılmış arkadaşlar. Bu inanılmaz beni şaşırtmıştı. Ve önceki haritayı çekerken onun Türk yapımcısı olduğunu, bir, e, Türk biri olduğunu bilmiyordum yapımcının. Öyle söyleyeyim yani, bilinçsiz çektim. E, ve haritanın sonunda galiba fark etmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Öyle söyleyeyim. O şekilde shift'e hiçbir şekilde basmadan arkadaşlar bu e, haritayı biz bitirmemiz lazım. Otomatik zıplama açıkmış. Bence biz bunu kapatalım. Hani e, durduk yere başımıza iş almayalım <laughs> arkadaşlar, değil mi? Bence de. Ama evet, böyle ölebiliyoruz. Instant kill. Abi spawn point almış mıyız? Aa, almışız. Ben şaşırdım. Spawn point aldığımızı bilmiyordum abi. Her neyse. E, normal bildiğimiz arkadaşlar. E, shift'e basmama challenge yapıyoruz yani. Ama biraz daha sanki zor mu olmuş harita, bana mı öyle geliyor? Yani bilmiyorum. Ee, bakalım ilerlerde neler göreceğiz. Abi çok saçma bir şekilde ölüyorum. Shift'e basma yok ya. İn, inanın yani şu parkuru yaparken shift'e basmadığınız zaman hani olmuyor abi. Shift şu parkur haritasının haritaların gerçekten inanılmaz şeyi yani, hani vazgeçilmez bir tuşu. Abi iyi bir buraya kadar geldik. Abi okey. Okey. Buradan spawn point aldık. Green block gibi ha, jump veriyormuş abi. Okey. Ee, jump verdi ve burayı da zıpladık. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz abi. Shift'e hiçbir şekilde basmayacağız. Bakalım. Ee, göreceğiz. Onun dışında arkadaşlar söylemek istediğim bazı şeyler var. Ee, evet. Söyleyebilirim. Şu son bir haftada izlediğiniz tüm videolar stoktu. Ee, ben geçtiğimiz bir haftayı tatil yaptım Sakarya'da. Ee, memleketime döndüm ve geri geldim. Şu an bu video e, tabii ki de stok değil. Yani size bu videoyu bir gün önceden çekiyorum yani, öyle söyleyeyim. O şekilde geri döndüm yani. Ee, bir hafta bir galiba yanlış hatırlamıyorsam e, Perşembe günü video gelmedi, bir de e, pazartesi gelmedi. Diyorum abi bir şey söyleyeyim mi? Ben burayı galiba geçemeyeceğim. Ya gerçekten geçemeyeceğim. Haritayı e, harita gayet güzel ama şu speed yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz e, harita yani Allah ben çok niye öyle bir shift'e bastım ki orada? Neyse sıkıntı yok abi, bu haritayı yapacağız ama hatırlıyorsanız ben speed yerini de önceki haritada yapamamıştım abi, aynen yapamamıştım. Önceki bölümde de yapamamıştım ama bir şey söyleyeyim mi? Şunu son iki defa daha deneyeceğim abi. Yani e, sonra Game Mode Wolvoroth hemen e, devreye girecek <laughs> arkadaşlar gerçekten. Hani harita zor mu? Değil. Çok zor değil. Hani shift'e sadece harita size shift'e basmanın ne kadar değerli bir şey olduğunu gösteriyor.
Abi aynen orayı ben geçemiyorum ya. Orası biraz zor. Bir son bir kere daha deneyeyim de. Son bir kere daha deneyeceğim abi. Sana son, son bir şans daha şans verdim şu an. Bir saniye hemen. Hop. Abi olmuyor. Bu arada arkadaşlar geçtiğim e, ilerleyen günlerde de Aziz'le beraber güzel bir seriye başlayabiliriz. Onu da söyleyelim. Ee, bu arada galiba ha, Creative'e geçirdi beni abi. Oo. Arkadaşlar az daha shift'e basacaktım Creative'de. O da haritayı bozabilir yani. Ee, bu da ne olsun abi? Şey, Adventure. Adventure dönüyoruz abi. Abi spawn point'i Allah'tan aldık. Ben e, yanlışlıkla şeye bastım. Shift'e bastım. Her neyse devam ediyoruz abi. Bakalım e, daha ne kadar zorlayacak bizi harita. Göreceğiz. E, şu merdivenler zor diye düşündüm de değilmiş. Yani yapabiliyorum şu an. Yapabiliyorum. Evet, mükemmel bir şekilde geçiyoruz abi. Burada merdiven. Evet, güzel. Müthiş geçtim abi ya. Gerçekten kendime şu anda gurur duyuyorum. Aa. Şu abi, haritanın dışına çıktık. E nereye gideceğiz abi şu an? Aa, buradan gideceğiz. Wow. Abi çok iyi. Adam bayağı sınırları zorlamış yani gerçekten. <laughs> Tam anlamıyla öyle. Abi e, yeşil zıplama veriyor. Hemen abi şuraya geçelim bakalım. Burayı ne yapacağız? Aynen. Şurayı da geçiyoruz abi. Bir dakika, şu aşağıda su var. Suya atlayacağız galiba. Hemen abi suya atlıyorum. Aa, o öleceğim sandım ya. Niye ben bu kadar şey oldum ki? Öleceğim sandım gerçekten az önce. Her neyse bunlar abi hız veriyor ya. Umarım harita bitmez abi. Abi hız yerlerini ben gerçekten yapamıyorum arkadaşlar. Galiba biz orada şey yapmamız... Oo, bizi bayağı geri atıyor bu arada. Galiba bizim orada şey yapmamız lazım arkadaşlar. Ee, hemen şöyle atlayalım bir dakika. O hız yerleri zaten haritayı bayağı zorlaştırmış. Ee, spawn point'i alıp ölmemiz lazım. Yani anca o şekilde yaşayabiliriz ve biz burayla bara, bayağı uğraşacağız galiba abi. Öyle gözüküyor. Burayı da game mode'la geçmek istemiyorum. Ee, çünkü hani olmayacak bir bölüm değil. Bir, bir deneyelim bakalım da duruma göre arkadaşlar game mode'la geçeriz. Zaten harita çok uzun değil. Bu harita da çok uzun değil. Önceki harita da çok uzun değildi zaten. Abi ben orayı niye yapamıyorum ya? Hız yerleri gerçekten çok zor geliyor bana bu arada. Ee, hızımızı alıp mı atlamamız lazım yoksa normal dur, dursak mı orada ya? Duramayız da gerçi. Her neyse bir deneyelim tekrar abi. Hemen. Hemen abi bak şimdi bizim buraya çok e, nacizane bir şekilde atlamamız lazım. Ha şey. Abi onu alamıyorum ben oradan. Onu e, spawn point'i bizim oradan hani ben bayağı yapıyorum da son yere gelince yapamıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Son yere ge- ge- gelip oraya atlamak çok önemli. Bir dakika şimdi bu arada güzel bir like bekliyorum arkadaşlar videoya. Onu da söyleyelim. E, like'larınız bizim için çok önemli. Abi çok iyi. Ya hız yerleri gerçekten bana göre değil abi. Bak bir slime'ı nef bir slime'dan nefret ediyorum. Şu an, şu an bu haritada da hızdan nefret ettim. Yapamıyorum abi ya. Vallahi yapamıyorum yani. Bilmiyorum da. Bir dakika şimdi bir saniye şöyle hemen.
Hemen şöyle abi. Abi hakikaten ya. Ya sonuna kadar geliyorum. Her geldim mi neyse o sıkıntı değil de en sonunda şeyi atlayamıyoruz. Spawn point alma noktasını atlayamıyoruz. Bu kadar saçmalık olamaz ya. Hani benlik bir durum değil de bir, bir dakika bir daha deneyelim. Abi son yeri vallahi son şu an krize gireceğim ya. Hani hemen creative'e bir geçelim abi. Sıkıntı yok. Dert değil. Dert değil. Şurayı sadece şurada alacağım ama gerçi bir harita da bitmiş sayılır yani. Aynen. Güzel. Ee, Adventure'a geçiyorum <laughs> tekrar abi. Her neyse yapacak bir şey yok. Ora orayla uğraşana kadar hani bayağı uğraştım gördüğünüz gibi de yapamadım yani. Bir dakika buradan. Ee, buradan nereye gideceğiz? Oraya mı gideceğiz? Burası ne? Biz burayı niye yapmışlar ki? Çok saçma. Her neyse. <laughs> Çok saçma yapmışlar gerçekten. Bir dakika. Aa, jump veriyor burada. Okey abi. Ee, oraya zıplayabiliyor muyuz? Aynen zıplanıyormuş. Şaşırdım abi. Bir dakika. Şöyle atlayalım. Aa. Oraya niye atlayamadım ben ya? Çok basit gözüküyordu halbuki. Yani gerçekten. Her neyse dert değil abi. Sıkıntı yok. Geçeriz. Bir dakika. Şuradan. Aynen. Güzel bir şekilde buraya da geçtim. Sıkıntı yok abi. Ee, orayı ben az önce gerçekten niye yapamadım şu an hala anlay- anlamış değilim abi. Bir dakika. Bir saniye. Şuradan abi bir hızımızı alalım, öyle gidelim. Aa, vallahi zor. Oraya atlayamadım ya. Arkadaşlar ben parkurda paslanıyor muyum acaba? Bir aralar gerçekten çok pro değil miydim? Geçen Buğra abi diyor full game mode'la oynuyorsun. Videolarını izliyorum diyor. <laughs> Yani dedim hani biraz game mode'la oynayabiliyor olabilirim ama çok da şey değil yani, abartı bir kötü oynayışım yok. Hani yani son zamanlarda gerçekten paslandım sanki, bilmiyorum. Her neyse şöyle hop. Oo. Bizi uçurdu abi az önce, gördünüz mü? Allah. Yanlışlıkla shift'e bastım. Abi yanlışlıkla shift'e bastım. Bu kadar olmaz ya. Var ya o yani zıplama yerini geçsek hani neyse şurada boğulurduk yani, hani şansmaz. Ben bayağı yaptım aslında zıplama şey hızlı koşma yerini falan bayağı yaptım da işte son yerde zorlandım biliyorsunuz. Hani bir dakika. Abi geçtim. Shift'e basmamam lazım burada bile. Ender Pearl'leri alacağız abi. Zaten bana çok ender, yani Ender Pearl'leri öylesine koymuş galiba. Şuraya mı atacağım abi? Ve aynen. Arkadaşlar harita bitti. Ee, şu ana sesi bir kapatayım azıcık. Çok iyi ya gerçekten. Görüldüğü gibi arkadaşlar e, bir dakika oyunun sesini bir tamamen kapatayım. E, thanks for playing yazmış. Çince yazmış. Bir de galiba Arapça mı bu bilmiyorum. E, Arapça aynen. Büyük ihtimal Arapça. Bu da İtalyanca mı? Fransız yok, bu Fransızca galiba. Bir de Türkçe yazmış. Altına da işte artık Japonca mı? E, Çince, Japonca bilmiyorum ben arkadaşlar. Onlar karışıyor. E, baya arkada Ali yedi yüz yetmiş beş böyle bir harita yapmış arkadaşlar. Gerçekten çok iyi.
Ee, bir harita. Yani tebrik ediyorum kendisini. Hemen bir game mode'a geçmek istiyorum. Çünkü şu arkadaki e, havai fişek şeylerini yok etmem lazım. Ee, baya şey yapıyor. Şu şeyi açmam lazım abi. Sesi açmam lazım. Bir saniye. Harita bu şekildeydi arkadaşlar. Yani gayet güzel bir harita yapmış kendisi. Kendisini de tebrik ediyorum. Ee, böyle güzel bir harita, haritanın da e, böyle Minecraft için hani uluslararası anlamda çok hiti yüksek bir sitede paylaşılması çok önemli bir şey. Yani gerçekten öyle. Öyle söyleyeyim de isminde Ali yedi yüz yetmiş beş ama gerçi Ali ismi o Arapça falan da olabilir ya. Buraya Arapça falan da yazmış ya, belli olmaz yani. Türk yani olsun. Onlar da bizden, sıkıntı yok. Her neyse şöyle e, bunları koyalım arkadaşlar. Haritayı biraz patlatalım. Yani eğlencesini çıkaralım. Hani şöyle. Gerçi şuralar değil de şuraları falan koyalım. Shift'e bassam yine ölürüm arkadaşlar game mode'da bile. O yüzden Shift'e basmak istemiyorum. Aynen görüldüğü gibi. Yani şimdi arkadaşlar adettendir. iki üç tane daha olsa hani patlatmak lazımdı. Onları da patlattık. Ee, o şekilde arkadaşlar videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten e, haritayı yapan Ali'ye buradan selam yolluyorum. Belki videomuzu izliyordur, hiç belli olmaz. Ee, ona buradan selam yolluyorum. Ee, harita için gerçekten ellerine kollarına sağlık. Haritanın, haritanın sıkıntısı yok. Gerçekten yok. Hani benim yapamadığım yerler gerçekten benim e, şeyliğime yani kazmalığıma. Yani şurayı şuradan şuraya atlayamamak demek benim kazmalığım bence, bilmiyorum. Hani iki tane yani aynen. Keşke hani biraz bir ön tarafta <laughs> olsaymış da hani bir hani herkes mutlu olsaymış, değil mi? Yani o sıkıntı. Bir de görüldüğü gibi yani hızlı şey atlama yerlerinde sıkıntı yok da. Bak en sona geliyorsun abi. En sondan şuraya atlarken aa atladım lan. Aa arkadaşlar gerçekten şaşırdım şu an. Az önce aynen atlanıyor ya. Atlanmıyor diye bir şey yok ama onlar benim kazmalığıma. Ee, gerçekten ellerine sağlık ee, Ali Ali'cim. <laughs> Sana buradan teşekkür ediyorum. Öyle söyleyeyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.